Değerli Konya T V takipçileri, bugün hep birlikte Konya sokaklarında Konya'dan şehir dışına misafir olarak gitseydiniz yanınızda ne hediye götürürdünüz diye soracağız. Sayfamızı beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın inşallah.
Konya'dan yanımda götüreceğim.
Konya'dan değil baba, Konya'dan.
Konya tamam abi. Konya'dan yanımda götüreceğim tek şey varsa abi küflü peyniri götürürüm abi. Küflü peyniri yanımda götürürüm. Herkese ilaç olarak da veririm abi. Ve aynı zaman içerisinde Konya sarması var abi bir de. Konya sarması acayip derecede güzeldir. Acayip derecede şekerlidir. Ve herkese her şekilde tavsiye ediyorum abi. Yanımda giderken peynirimi, şekerimi, lokumumu alırım götürürüm abi.
Senin gittiğin misafirlik yeri yaşadı o zaman Cihan.
Kesinlikle abi, kesinlikle yani.
Abi termiyeyle çıra götürürüm.
Termiye nerede bulacağız abi yaz günü?
Abi derin dondurucuda saklıyoruz biz. Çırayı da İzmir'de var. Onu götürürüm, ikisini götürürüm. Konya'ya özgü.
Termiyenin çıra. Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa duydum kardeşim de yaz günü yani. <laughs> Sırf götüreceğim diye mi saklan oralarda?
Abi Konya'ya özgü termiyeyle çıra yani. Konyalılar bilir. Konyalılar mesajı aldı.
Şimdi uzak bir yere gitmezsem eğer etletmek falan yaptırırım böyle paketle. Ki yesin ağzı şenlensin, değil mi? Konyalıyız sonuçta.
Konya, Konya.
<laughs> Konya. Herhalde onu götürürdüm. Paket yaptırırdım.
Etli ekmek daha çok şey olur yani. <laughs> Ben bir şey götürmem ben niye?
Böyle Mevlana heykelleri falan olur ya, onlardan götürürdüm.
Aynen. Anahtarlık gibi tarzlardan mesela öyle götürdük yani.
Boş gitmeyin de. Allah. <laughs>
Misafirle. Mevlana şekere gider muhakkak. Mevlana'nın torunlarıyız muhakkak değil mi? O gider. Ee, başka da bir şey götürmem yani öyle.
Teşekkür ettik hocam, ağzına sağlık.
Bol bol Mevlana şekeri.
Bol bol Mevlana şekeri.
Pahalı, o da çok pahalı ama olsun basın. Konya'dan gidecek, gider hediye dur.
Akide şekeri, Mevlana şekeri.
Mevlana şekeri. Akide şeker her tarafta var. Mevlana şeker yok. O beyaz e, peynir şekeri o var.
Peynir şekeri.
Tazesini bulma, bulursan daha iyi tabii. Garajda da pek yok ama. Onlar
Garajlarda yok da şeylerde.
A V M'lerde var onlardan.
Konya'dan bir şey götürmeme gerek yok. Ben kendim zaten şeker gibi adamım. Ama illa bir şey isterse etli ekmekle Mevlana şekeri götürürüm dayı.
Ama ben daha makbulüm diyorsun yani.
Ben kesinlikle daha makbulüm, daha şekerim. Ondan dolayı başka bir şeye gerek duymuyorum.
Öncelikle Mustafa seni seviyorum. Kaliteli insansın. Teşekkür ederim böyle bir şey için. Konya'nın şehir içine gitsem herhalde en önce Mevlana şekeri götürürüm. Konya'nın kaliteli insanlarına selamını götürürüm.
Yanımda hediye. Mevlana şekeri. Mevlana yine. <laughs> Mevlana şekeri götürürüm. Kolonya götürürüm. Etli ekmek götüremem. Zor olur, bozulur. Yoksa götürürdüm.
Mikrodalgaya atsın yesin, niye zor olsun?
Yok abi, mikrodalgayla alakası yok. Etli ekmek yolda bozulur.
Tadı kaçar diyorsun yani. Etli ekmeği kötü hatırlamasınlar.
Yemesi lazım aynen.
Çayına yemesi lazım değil mi?
Et ekmek götürürüz. Yani ben daha önce yaptım abi, et ekmek götürdüm ben oraya.
Buradan etli ekmek oldu. Bozulmadı mı?
Yok abi, Aydın'a et ekmek götürmüş insanım ben ya. Vallahi abi. Biz, ben bir de mavinim yani abi. Bize şehir şehir fark etmez biz yani. Her tarafa götürürüz biz o et ekmeği.
Senin gittiğin ev sahibi o zaman şanslı baba. Cara içti, etli ekmeği.
Vallahi abi beni yani beni misafir eden insan şanslıdır abi. Gel sen de götüreyim mesela bak.
Baba, sen ne götüreceksin?
Etli ekmekle Mevlana şekeri, başka ne götüreceğiz? <laughs> Başka bir şey yok ki yani. Daha kolye ver de takılayım birkaç gün.
Oğlum bir dur röportajda. Adam ben, ben ne götürüyorum adam kolye derdi.
Abi sen ne götürürsün ya peki? Sen ne götürürsün?
Ben kendim gideyim yeter lan ben.
Valla buradan şey götürürüm abi. Böyle kocaman tesbihler oluyor ya.
Şu tahta tespihler duvara asılan.
Etli ekmek yaptırırım, etli ekmek götürürüm.
Helal lan vallahi. Allah razı olsun.
Etli ekmeği meşhurdur Konya.
Yolda giderken bozulmaz mı etli ekmek?
Yok abi, bozulmaz ya. Ben tutarım onu sıcacık.
Çay. Tea.
呃，T，
Tea. What? What's your name?
嗯，
One Dua?
王哲广。
王哲广。
One Dua Gua. Tanıştık arkadaşlar. <laughs> One Dua Gua. Repeat afternoon please. Konya T V.
啊，这是什么？
嗯，是什么T V？
呃，你们是什么？
Konya T V.
哦，你好，嗯，
啊，
YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Konya T V. Repeat afternoon please.
啥？
呃，他是公鸭 T V，公鸭 T V，嗯，啊，我 a little English，啊，
嗯。
No, no. Konya T V.
啊，什么？呃，我说什么呢？啊，I I speak Chinese.
What?
I speak Chinese. OK.
Chinese. What Chinese?
呃，语那个 language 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 Chinese，啊，China。
A language. He. Biz, biz Taylandca öğreneceğimiz arkadaşlar. İngilizcemiz biraz az, benim de az. Bunların da İngilizcesi az. Tamam. Lütfen diyor Taylandcayı öğrenin. Ondan sonra gelin muhabbet edelim diyorlar. Açık ökelenmeye başladılar.
Yanımda ne götürürüm hediye? Burada pişmaniye, ondan sonra Mevlana şekeri, ondan sonra işte Bazen de şey etli ekmek. He.
Soğumaz mı lan abi etli?
Ya sonra da oraya gittiklerinde bir daha yani ısıtsınlar ya.
O dalgaya atsınlar diye.
Ya mikrodalgaya.
Teflon tavada ısıtsınlar he.
Değil mi?
Ne varsa gözüne koysunlar.
He, gözüne yani şey yapsınlar, koysunlar abi. Başka bir şey yani gitmez ki. Ya Mevlana şekeri, pişmaniye, bir de etli ekmek yani başka bir şey gitmez yani.
Evet. Değerli dostlar, abimizi duydunuz. Pişmaniye, Mevlana şeker, etli ekmek haricinde götürmeyin. Gitmez diyor. Ona abimiz diyor gitmezmiş baba. Boşuna götürmeyin yani.
E, Tayyar Atkeri'den düğün pilavı götürürüm.
Abi soğumaz mı?
Ya ne soracak? Ocağı var, millan gazı var, fırını var. Ondan ben istedim ya.
Tamam abi niye yok elenin de?
Ama kızdırmam beni.
Mevlana şekeri götürüyoruz.
Mevlana şekeri götürüyorsun. Meşhur Mevlana şekeri.
Götürüyoruz, evet.
Sizin var mı abi?
Ben de aynı Mevlana tabağı Konya'yı anmalık olarak onları götürüyorum. Yani onları tavsiye ederim.
Sınırsız etli ekmek.
Sınırsız etli ekmek mi? Onunla. Soğumaz mı o?
Bilmiyorum.
Soğursa iç açsınlar, yesinler.
Aynen öyle. Mikrodalgada.
Bir de kuzu ne varsa kuzunenin gözünü aç.
Aynen öyle be abi.
Allah razı olsun. Kesene bereket şimdiden. Sen bize misafirliğe gel lan. Sen gönlün zenginmiş maşallah. İnşallah Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Etli ekmeği dondur götür. Mevlana peynirli şekeri dondur götür. Başka ne götüreceksin?
Haydi Konya'dan sadece bunlar mı gider?
Ya vardır elbette, başka ne götür. E işte herhalde fırın kebabı götürecek değiliz kilosunu dört yüz liraya alıp. Etin kilosunu dört yüz liraya alıp. Hayır, fır, kebap olunca öyle oluyor da. Ya et olunca da et, et olarak üç yüz elli liradan aşağı almayacaksın. Başka ne götürebiliriz Konya'dan?
Kendim gideyim biter mi diyorsun hocam?
Ben giderim zaten. Ben giderim. Gittiğim yerden ne yiyeceksem Konya'dan götürürüm.
Bir tane ekmeği var. Tadı on numara.
Etli ekmek.
Yok lan, etli ekmek değil.
Normal ekmek, bakkal ekmeği mi? Bakkaldan satılan ekmek.
Yok ondan değil ya, böyle şey, nasıl söyleyeyim sana, tandır ekmeği gibi böyle. Büyük böyle. Dayı tadı on numara. Tavsiye.
Tandır ekmeği mi götürün yani giderken?
Evet.
Şehir dışına giderken Mevlana şekeri götürürüm. İşte yani Konya'yı e, anımsatacak kalıcı bir hatıra olarak tabel, yani duvarlara astığımız işte Tablo olabilir.
tablo olabilir.
Evet, yani kalıcı, gittiğimiz yerde kalıcı olması için bunları götür.
Şeker yer iki gün sonra unutur mu abi sen?
Aynen abi, şeker yer iki gün sonra da unutur.
Tabloya baktıkça seni hatırlar.
Tabloya baktıkça aynen bizi hatırlar yani.
Yani Mevlana'dan geldiğimizi veya bizden sonra giden misafirlerine işte Konya'dan bir misafirimiz gelmişti, bunu o hediye getirmişti diye söyler yani.
Seni de hatırlar yani orada inşallah.
Bizi de hatırlar.
Konya'nın nesi var? Mevlana şekeri var. Başka yok.
Mevlana şekeri mi götürürüz?
Mevlana şekeri götürüyoruz.
İyi, Allah razı olsun. Kesene bereket dayı şimdiden.
Eyvallah, sağ ol.
Bir şey götürme abi. Götürmeyin mi? Ben kendim gideyim içeri.
Konya ilçesine bağlı Cihanbeyli ilçesine bağlı Kuşla'dan ikamet eden Çilekeş Ramazan. Çilekeş Ramazan saygılar sunar. İsmim YouTube'dan geçer, ismim Facebook'tan geçer. Beni dinleyen büyüklerin her iki ellerinden öperim. Küçüklerin de her iki gözlerinden öperim. Burada şefkatle saygılar sunarım. Erzurum'a vardım dumanlı dağlar, Erzincan'a vardım ne güzel bağlar. Eller koynunda bir gelin ağlar. Tabii ki o gelin sızlarsa ağlar. Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar. Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar. Erzincan'a vardım, ne güzel bağlar. Erzincan'a vardım, ne güzel bağlar. Oy yaman aman, dumanlı dağlar. Oy yaman aman, ne güzel bağlar. Eller koynunda bir gelin ağlar. Eller koynunda bir esmer ağlar. Oy yaman aman.
Değerli Konya T V takipçileri, bugün hep birlikte Konya sokaklarında şehir dışına Konya'dan misafir olarak gitseniz yanınızda hediye olarak ne götürürsünüz diye sorduk. Sayfamızı beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın inşallah.